Babam beni çok dövdü küçükken. Bir gün tansiyonu düştü. Ben de kendine gelmesi için tuzlu bir ayran yaptım. Ayranı içti. Kendine geldi, lan bu kadar tuzlu ayran mı yapılır deyip beni dövdü. Bir gün elektrik faturasını ödemeyi unutmuş. Geldiler elektriğimizi kestiler. Faturayı ödemeyi unuttuğu için kendine çok sinirlendi. Mum ışığında beni dövdü. Ailecek gittiğimiz cenazede yapılan helvanın içerisinde fıstık olmadığı için sinirlendi. Taziye evinde beni dövdü. Akşam hep beraber yemek yiyelim diye dışarıdan kebap sipariş ettim. Yemek geldi, hep beraber yedik. Babam doyduktan sonra sen niye bizim evimizin adresini millete dağıtıyorsun deyip beni dövdü. Çocukken bezelyeyle oynuyordum. Oynadığım bezelyenin biri de burnumdan içeri kaçtı. Babam bezelyeyi alttan çıkarmaya çalışmak yerine üstten kafama vura vura çıkartmıştı. Bir gün annem dizi izliyordu. İzlediği dizide de bir karakteri bana çok benzetmiş. O karakter de bir bölümde ölüyor. Annem de ana yüreği dayanamayıp ağlamaya başlayınca sen niye ananı üzüyorsun lan deyip beni dövdü. Bu arada size bir şey soracağım. Siz niye babamdan yediğim dayakları izlemek istiyorsunuz sürekli ya? Acı çekmem hoşunuza mı gidiyor? Puh!